Düşünün ki bir düelloda rakibini öldürdüğü için idama mahkum edilmiş bir adam birkaç yıl sonra bir imparatorluğun tüm ekonomisini tek başına yönetmeye başlıyor. Bu bir film senaryosu değil, tarihin en çılgın finansal maceralarından birinin, John Law'un gerçek hikayesi. Bugün sizi 18. yüzyıl Fransa'sına, sokakların bir gecede zengin olan insanlarla dolup taştığı, sonra da her şeyin yerle bir olduğu inanılmaz bir döneme götüreceğim. Bir kumarbazın bir ülkeyi nasıl neredeyse batırdığını ve modern ekonominin ilk büyük balonunu nasıl yarattığını birlikte keşfedeceğiz. John Law 1671 yılında İskoçya'da zengin bir kuyumcu ve bankacı babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Zekiydi, karizmatikti ve sayılarla arası inanılmaz derecede iyiydi. Ama bu yeteneklerini babasının işini devralmak yerine Londra'nın en tehlikeli kumar masalarında kullanmayı tercih etti. Hayatı kadınlar, kart oyunları ve risk almakla geçiyordu. Ancak bu riskli yaşam tarzı 1694 yılında hayatını sonsuza dek değiştirecek bir olayla kesintiye uğradı. Bir kadın yüzünden girdiği bir düelloda rakibi Edward Wilson'ı öldürdü. Tutuklandı, yargılandı ve cinayetten idama mahkum edildi. Ancak Law'un hikayesi burada bitmedi. Zengin dostlarının yardımıyla hapishaneden kaçmayı başardı ve Avrupa'da bir kaçak hayatı yaşamaya başladı. Amsterdam, Venedik, Cenova gibi şehirlerde dolaşırken bir yandan kumar oynamaya devam ediyor, bir yandan da dönemin finansal sistemlerini inceliyordu. Özellikle Hollanda'daki bankacılık sisteminden ve kağıt paranın potansiyelinden çok etkilendi. Ona göre bir ülkenin zenginliği sahip olduğu altın ve gümüş miktarıyla değil, ticaretin hızıyla ölçülmeliydi. Madeni paralar ağırdı, taşınması zordu ve ticareti yavaşlatıyordu. Peki ya bunun yerine devletin güvencesiyle basılan ve kolayca el değiştirebilen kağıt paralar kullanılsa ne olurdu? Bu devrimci fikirle Avrupa'daki birçok kralın ve prensin kapısını çaldı. Ancak hepsi onu bir hayalperest ya da tehlikeli bir maceraperest olarak görüp geri çevirdi. Ta ki yolu Fransa'ya düşene kadar. 1715 yılında Güneş Kral 14. Louis öldüğünde arkasında devasa bir borç batağında iflasın eşiğinde bir Fransa bırakmıştı. Devlet hazinesi tam anlamıyla boştu. Tahta geçen küçük yaştaki 15. Louis adına ülkeyi yöneten Naip Orleans Dükü çaresizlik içinde bir kurtuluş yolu arıyordu. İşte tam bu sırada John Law sahneye çıktı. Law, Orleans Dükü'ne planını sundu. Bir devlet bankası kuracak. Bu banka halkın elindeki altın ve gümüşü alıp karşılığında banknot adı verilen kağıt paralar basacaktı. Bu banknotlar her an bankaya geri getirilip altın karşılığı alınabilecekti. Böylece hem ticaret hızlanacak hem de devlet bu kağıt paraları kullanarak borçlarını daha kolay ödeyebilecekti. Çaresiz durumdaki dük bu riskli teklifi kabul etti.
1716'da Bank General yani Genel Bankayı kurdu. İlk başta her şey harika gidiyordu. Fransız halkı ceplerinde ağırlık yapan altınları bankaya yatırıp karşılığında hafif ve pratik banknotları almaktan memnundu. Ticaret gerçekten de canlandı. John Law bir anda Fransa'nın ekonomik kurtarıcısı olarak görülmeye başlandı. Bankası o kadar başarılı oldu ki kısa sürede Fransa Kraliyet Bankası'na dönüştürüldü ve bastığı paralar yasal ödeme aracı haline geldi. Ama bu Law'un büyük planının sadece ilk adımıydı. Onun asıl hedefi çok daha büyüktü. Law gözünü Fransa'nın Kuzey Amerika'daki devasa kolonisi Louisiana'ya dikmişti. O dönemde Louisiana bugünkü eyaletten çok daha büyük, Mississippi Nehri Vadisi boyunca uzanan geniş ve keşfedilmemiş bir araziydi. Law bu toprakların altın, gümüş ve değerli madenlerle dolu olduğu söylentisini yaymaya başladı. 1717'de bu bölgenin tüm ticari haklarını elinde tutan Mississippi şirketini kurdu. Ve işte finans tarihinin en büyük spekülasyon çılgınlığı böylece başladı. Law insanları şirketin hisselerini almaya davet etti. Bu hisseleri satın almak için kendi bankasının bastığı kağıt paralar kullanılabiliyordu. Law usta bir pazarlamacıydı. Louisiana'dan gelen altın dağları, yerlilerle yapılan karlı ticaret gibi abartılı ve çoğu zaman yalan haberlerle halkın hayallerini ateşledi. İnsanlar bir gecede zengin olma umuduyla Mississippi şirketinin hisselerine hücum etti. Paris'in dar bir sokağı olan Rue Quincampoix bu çılgınlığın merkezi haline geldi. Sabahın erken saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar, dükünden hizmetçisine, askerinden din adamına kadar her kesimden insan bir hisse senedi alabilmek için bu sokakta birbirini eziyordu. Bir hissenin değeri birkaç ay içinde 20 hatta 30 katına çıktı. Bir günde servet kazanan insanlar için Fransızca'da yeni bir kelime bile türetildi. Milyoner. Efsaneye göre bir kambur sırtını yazı tahtası olarak kullandırarak bir günde bir servet kazanmıştı. Bir hizmetçi sahibinin hisselerini satıp kazandığı parayla kendi arabasını almış ve eski sahibine hava atmıştı. Paris daha önce hiç görmediği bir zenginlik ve lüks çılgınlığı yaşıyordu. John Law bu dönemde Fransa'nın en güçlü adamı olmuştu. Maliye Bakanı olarak atanmış. Neredeyse tüm Fransız ekonomisini, vergileri, sömürge ticaretini ve darphaneyi tek başına kontrol ediyordu. Bir İskoçyalı kaçak ve kumarbaz bir imparatorluğun zirvesine çıkmıştı. Ancak bu rüyanın bir sonu olacaktı. Çünkü her şey bir illüzyondan ibaretti. Sorun şuydu. Mississippi şirketinin hisselerinin değeri Louisiana'daki gerçek zenginliklere değil, sadece insanların gelecekte daha da zenginleşeceği beklentisine dayanıyordu. Law, hisse fiyatlarını yüksek tutmak için sürekli yeni hisseler çıkarıyor ve bu hisseleri satın almak için de bankasına durmadan yeni paralar bastırıyordu.
Piyasada dolaşan kağıt para miktarı bankanın kasasındaki altın ve gümüş miktarını kat kat aşmıştı. Yani paranın aslında bir karşılığı kalmamıştı. Bazı akıllı ve şüpheci yatırımcılar bu durumun sürdürülemez olduğunu fark etmeye başladı. Ellerindeki devasa miktardaki kağıt paraları alıp Law'un bankasına gittiler ve karşılığında altın talep ettiler. İlk başlarda banka bu talepleri karşıladı. Ancak bu haber yayıldıkça panik de yayıldı. Herkes elindeki kağıt paranın değersiz bir kağıt parçasına dönüşmesinden korkuyordu. Ve beklenen son geldi. Binlerce insan aynı anda bankaya hücum ederek paralarını altına çevirmek istedi. Bu tarihteki ilk büyük bank run olaylarından biriydi. Tabii ki bankanın kasasında herkese yetecek kadar altın yoktu. John Law paniği durdurmak için altın taleplerini yasakladı. Hatta insanların evlerinde belirli bir miktardan fazla altın bulundurmasını bile yasa dışı ilan etti. Ama artık çok geçti. Balon patlamıştı. Mississippi hisselerinin değeri çıktığı hızla düştü. Birkaç hafta önce milyoner olan insanlar bir gecede her şeylerini kaybettiler. Ellerinde kalan tek şey artık kimsenin kabul etmediği değersiz kağıt paralardı. Sokaklarda isyanlar çıktı. Dün bir kahraman olarak görülen John Law bugün halkın nefret ettiği bir dolandırıcıya dönüşmüştü. Hayatından endişe eden Law, Aralık 1720'de bir söylentiye göre kadın kılığına girerek gizlice Paris'ten kaçtı. Fransa ekonomisi tam bir enkaz halindeydi. Devletin borçları eskisinden bile fazlaydı ve halkın kağıt paraya ve bankacılık sistemine olan güveni nesiller boyu sarsıldı. John Law ise hayatının geri kalanını Venedik'te yine kumar masalarında geçirdi ve 1729'da yoksulluk içinde öldü. Peki John Law sadece bir dolandırıcı mıydı? Yoksa zamanının ötesinde bir dahi mi? Aslında her ikisi de. Kağıt paranın ve merkez bankacılığının ekonomiyi canlandırabileceği fikri doğruydu ve bugün modern ekonominin temelini oluşturuyor. Ancak onun hatası kontrolsüz bir hırsla yarattığı sisteme gerçek bir dayanak sağlamadan sırf spekülasyon ve hayaller üzerine devasa bir yapı inşa etmesiydi. Mississippi balonu insan açgözlülüğünün, kitlesel histerinin ve kolay yoldan zengin olma arzusunun ne kadar tehlikeli olabileceğinin tarihteki en çarpıcı derslerinden biri olarak kaldı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Finans tarihinin bu gibi çılgın ve ders verici olaylarını seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.